Sevgili arkadaşlar, Hocalara Geldik ailesi artık kabına sığmıyor ve uluslararası standartlarda çalışmaya başladı. Bunun müjdesini vermek istiyorum öncelikle. Şimdi detaylarını açıklayacağız. Sedat hocamız burada yanımızda. Bu projenin mimarı diyebilirim kendisi için. Öğrencilerimiz bir yandan Türkiye'de okuyorlar, bir yandan çalışıyorlar, üniversite sınavı ama aynı zamanda bir dünya vatandaşı olmak istiyorlar. Bu öğrencilerimizi nasıl dünya vatandaşı yapabiliriz? Cevabını Sedat hocamızdan alıyoruz. Hocam tekrardan hoş geldiniz. Buyurun sizden dinleyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Uluslararası eğitim bir rekabete dönüştü. Biz de Hocalara Geldik olarak bu rekabetin içinde yer almamız gerekiyor. Ve sizleri bu uluslararası eğitime hazırlamak adına çalışmalara başladık. Dünyada geçerliliği olan uluslararası müfredatları sizin ayağınıza getiriyoruz arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek olan tüm dünya uluslararası müfredatlarını, dünyadaki uluslararası müfredatları sizin ayağınıza getirdik ve online olarak size açarak sizleri bütün dünyadaki eğitime hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunlardan en önemlileri Amerika diploması, Kanada diploması, A-Level, A P, aklınıza gelebilecek olan diğer bütün müfredatları biz sizlerle birlikte e, yürütebileceğiz, çalışabileceğiz.
Sedat hocam, bu saydıklarınız güzel şeyler ama bize yabancı şeyler. Bana matematik deyin, Türkçe deyin. <laughs> Bu bahsettikleriniz nedir? Öğrenciler bundan nasıl faydalanabilirler? Hı hı.
Evet, öğrencilerimiz liseyi okurken hatta sekizinci sınıftan itibaren, bakın sekizinci sınıftan itibaren online canlı derslerle Amerika diploması sahibi olabiliyorlar. Sadece altı kredi, toplamda on iki ders ve bunları online aldıklarında ve çok uygun fiyatlarla sizler bir aynı zamanda bir Amerika diploması sahibi olabiliyorsunuz.
Liseden, Amerika'da bir liseden mezun olmuş gibi diploma sahibi olabilecekler.
Evet.
Bu arada ben detaylarını biraz daha vereyim projenin. Hocamızın aslında üzerinde bir seneden fazladır çalıştığı bir proje neticelendi artık. Öğrencilere çok düşük maliyetli bir şekilde Amerika'da bir üniversiteye başvuracaksın. Bunun için lise diplomanın olması gerekiyor.
Sadece Amerika gerekmiyor hocam.
Avantajını olur. Hı hı.
Sadece Amerika değil. Bütün dünya üniversitelerine artık bir Amerika lisesinden mezun olmuş öğrenci gibi başvuracaksınız. Bu çok önemli bir avantaj.
Hı.
Burada sizden sadece istediğimiz okul derslerinizi lisedeki normal Türkiye'deki müfredatı alırken online olarak on iki tane ders alacaksınız. Ve bu aldığınız derslerle birlikte Amerika lisesinden mezun olacaksınız dört yıl sonra ya da beş yıl sonra.
Hı hı.
Sadece Amerika diploması mı? Hayır. Hocam, Kanada diploması da var.
Hı hı.
Bunlar dünyanın değerli diplomaları. Bakın bu diplomalarla siz dünyadaki üniversitelere Amerika'dan mezun olmuş, Kanada'dan mezun olmuş gibi başvurduğunuzda kabul oranları çok yükselecek.
Hı hı.
Ve eğer sizler çok iyi üniversiteler istiyorsanız o zaman bunların yanına A P dersleri alıyoruz hocam.
Hı
Bunların yanına A-Level dersleri ekliyoruz. Dolayısıyla sizi dünyadaki en iyi üniversitelere hazırlayabiliyoruz.
Peki Sedat Hocam, uluslararası diplomalar neden önemli?
Ya şöyle, e, şimdi Türkiye'deki diplomaların e, tabii ki çok değerli. Fakat e, dünya çapındaki üniversitelerin bazıları, özellikle iyi üniversiteler e, sadece Türkiye diplomasını kabul etmiyorlar. Dolayısıyla e, dünya çapındaki müfredatlara önem veriyorlar. Bu dünya çapındaki müfredatlardan bir tanesi de işte Amerika diploması, Kanada diploması olduğu gibi A-Level ya da A P ya da I B dediğimiz, bunların bir kısmı Türkiye'de de var, liselerde uygulamaya çalışıyorlar ama oldukça ağır programlar.
Hı hı.
E, Bunlara çok önem veriliyor. Dolayısıyla biz gençlerimizi çok iyi üniversitelere göndermek istiyorsak onlara bu müfredatları e, aldıralım diye düşündük. Bu çok zor bir şey mi?
Hı hı.
Hayır. Dediğim gibi sadece e, altı kredi alıyorsunuz, e, on iki ders alıyorsunuz ve siz artık bir Amerika lise mezunu gibi üniversiteye başvurabiliyorsunuz. Bu size ne avantaj sağlıyor? Üniversiteler e, I E L T S gibi, TOEFL gibi belgeler istemeyecekler. Çünkü siz artık İngilizceyi biliyor pozisyondasınız.
Hı hı.
E, ayrıca uluslararası üniversitelerin Türkiye uyguladıkları, uyguladıkları kontenjanlardan da muaf olacaksınız. Çünkü siz Amerikan vatandaşı ya da Kanada vatandaşı olarak başvuruyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla vatandaşı değil, pardon, evet.
Vatandaşı olmuyorsunuz ama. <laughs>
Üniversitelerin sayfalarına girdiğinizde onların e, üniversite kabul şartları var. Nereden başvuruyorsunuz diye sorarlar. O başvurduğunuz yeri siz Türkiye seçtiğinizde şartlar değişiyor.
Hı hı.
Çin seçtiğinizde şartlar değişiyor. Amerika seçtiğinizde şartlar değişiyor.
Ama bu şartların hepsini sizler çok iyi biliyorsunuz, değil mi?
Tabii şimdi biz Amerika ya da Kanada seçtiğinizdeki şartları biz size sağlıyoruz. Cambridge'e gitmek istiyor, Oxford'a gitmek istiyor, Harvard'a gitmek istiyorsunuz. Hiç zor değil. Gerçekten hiç zor değil. Çünkü bu diplomaların yanına A P dersleri ya da A-Level dersleri ekleyerek, bunların sınavları Türkiye'de yapılıyor biliyorsunuz. Bu sınavları da verirseniz harika kapılar sizler için açılıyor arkadaşlar.
Tabii detayları gerçekten çok fazla ama sizler detaylı bilgi almak istiyorsanız eğer Hocalara Geldik Abroad'un aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bilgileri alabilirsiniz. Sedat Hocam'la görüşebilir. Kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.